Merhabalar arkadaşlar. Dünden kaldığımız çakra açımlarıyla devam ediyoruz. Meditasyon yapıyor, olumlamaları tekrarlıyorsun. Her şeyi deniyorsun ama isteklerin ve dileklerin yine de gerçekleşmiyor. Sorun sende değil. Enerjinin akışını engelleyen çakra tıkanıklıklarında. Peki bunlar neler ve çözümü ne? Boğaz çakrası. Dileklerin belirsiz. Çünkü görünür olmaktan korkuyorsun. Gerçeğini söylemekte veya sınırlarını korumakta zorlanıyorsun. Şifalanmak için isteklerini cesurca söyle. Evrene ve herkese açık ol. Üçüncü göz çakrası, ne istediğine karar veremiyorsun. Bir gün başka, ertesi gün başka bir şey istiyorsun. Sezgini dinlemek yerine sürekli zihninde sıkışıp kalıyorsun. Şifalanmak için meditasyon yap. İç sesini dinle. Vizyonuna sadık kal. Taç veya tepe çakrası tıkanıklığı. Her şeyi tek başına yapmaya çalışıyorsun. Korkudan hareket ediyor ve desteklendiğini unutuyorsun. Şifalanmak için teslim ol. Dua et, günlüğüne yaz. Sessizleş ve dinle. Unutma, enerjini serbestçe bıraktığında dileklerin de doğal bir akışla gelir. Dengeli çakralar isteklerin kolayca hayata çekilmesini sağlar. Nefes al, dengede kal, hoşça kal.